Gurbet kolay bir kelime değil. İçinde bir yolculuk var. Ama o yol sadece kilometre değil. Bazen bir evi, bazen bir çocukluğu, bazen bir mezarı geride bırakıyorsun. Valize en çok ne koyuyorsun biliyor musun? Korku, belirsizlik ve bir tutam umut. Uçağa binmeden önce son kez arkana bakarsın. Dönebilecek miyim diye sormadan edemezsin. Gurbet sadece başka bir ülke değil, başka bir dil, başka bir kimlik. Ama en çok da başka bir ben demek. Ve işte o yüzden zor bu zanaat. Çünkü gurbette insan en çok kendine hasret kalıyor.